Herkese merhabalar. Bugün köz sebzeli domates çorbası tarifi vereceğim. Ben bu tarifi geçen sene Jamie Oliver'ın bir kitabını okumuştum. Orada Toskana bölgesine yaptığı seyahatte yerel halkın yaptığı yemekleri tariflemiş. Ve ben bunu biraz daha Türk usulüne uyarladım. Gerçi o bölgenin tarifleri bizim damak tadımıza çok da uygun bu arada. Bu güzel tarif yapmaya başlayalım. Domateslerim var. Yaklaşık 250 gram kadar. Önce sebzelerimi bir karıştıracağım. Burada bir doğrayacağım. Fırına vereceğim sebzelerimi. Şöyle aslında iki parçaya bölmek yeterli olacak. Çünkü zaten piştikten sonra blenderlayacağım. Şöyle ilk olarak domateslerimi doğruyorum. Küçük olduğu için zaten böyle iki parçaya bölüyorum. Gerçi çok da mevsimi değil şu an. Ama olabildiğince işte küçük, böyle daha tatlı olanları kullanmak istedim. Yani konserveyle olmaz çünkü zaten özelliği fırında közleniyor olması. Yoksa domates çorbasını normal bir şekilde zaten yapabiliriz. Bir tane kırmızı biber kullanacağım. Şöyle şuralarını alıyorum bir acılık vermesin diye. Domatesin yoğunluğu tabii daha fazla olmalı. Kırmızı biber de lezzet veriyor ama bir tane yeterli bence. Eğer birden fazla koyunca hani biberin tadı daha baskın oluyor. Sonra bir adet orta boy kırmızı soğanım var. Kırmızı soğan da inanılmaz yakışıyor. Ama evde yoksa kuru soğan da kullanabilirsiniz normal. Bunu da böyle 4 parçaya ayırdım. 3 diş sarımsak var. Şöyle sarımsaklarımı bir patlatıp o lezzetlerini versin. Şöyle ikiye bölelim. Bunları da içine koyuyorum. Şimdi gelelim bunları lezzetlendirmeye. Şöyle benim taze kekiklerim vardı. Birkaç dal onlardan atacağım. Eğer sizin taze kekiğiniz yoksa normal kekik de kullanabilirsiniz. Şöyle birkaç parçacık da biberiye atıyorum. Taze fesleğenim vardı. Piştikten sonra da ben taze fesleğen kullanacağım için böyle bir yaprak kadar içine onu da ekliyorum. Karabiber. Ya burada baharatlar biraz size kalmış ama kekik yakışıyor. Şöyle baharatlıyorum. Zeytinyağını gezdirelim birazcık üstüne.
Yani burada da buna bir ölçü vermeme gerek yok. Bir parça zeytinyağı yeterli oluyor. Şöyle bir karıştıralım. Hepsini bir kabın içinde yapınca çok daha pratik oluyor. Fırın kabını alıp böyle teker teker yapmaktansa bu şekilde bence daha kolay oluyor. Şimdi buna tuz falan eklemeyeceğim. Pişme esnasında tencerede tuzunu ekleriz. Çünkü biber salçası da kullanacağım çok az. Şöyle bu karışım yeterli. Şimdi şuradan fırın kabımı alıyorum ben. Yağlı kağıtla. Bu karışımı fırın kabıma alıyorum. Şöyle güzelce yayalım. Domatesleri hatta böyle iç yüzeyleri dışarı dönük olursa daha iyi olur. Şu üst üste gelmesinler. Tek tek olmaları daha güzel pişmelerine sebep olacak. Fırında yapılan en büyük hatalardan biri de böyle bütün sebzeleri hurra atıp böyle haşlamak onları. Fırında kızartmak daha lezzetli, yani böyle haşlanmış bir görüntüdense. Böyle. Şimdi bunu ben fırına atacağım. 200 derecede önceden ısıtılmış. Piştikten sonra üzerleri iyice kızaracak. Sonra devam edeceğiz. Evet, sebzelerim fırından çıktı. Çok güzel piştiler hepsi. Burada önemli olan o yağını, suyunu dibine biriken onları da eklemek. Çünkü asıl lezzetli kısmı orada. Şimdi artık tencere kısmına geçebiliriz. Burada bir yemek kaşığı kadar tereyağım var. Zaten tenceremin altını açtım ben ısınsın diye. Biraz da zeytinyağı ekleyeceğim tereyağına. Böyle bir 2 yemek kaşığı kadar. Bunlar eriye dursun. Burada da bir yemek kaşığı unum var. Onu da ekleyip kavuruyorum. Hafif böyle yağla un birbirine karışınca burada bir yemek kaşığı karışık domates ve biber salçam var. Onu da ekliyorum. Toplamda bir yemek kaşığı kadar oluyor. Şöyle bunları karıştırıyorum. Salça biraz kavrulduktan sonra da sebzeleri ekleyeceğiz. Hafif kavrulması yeterli zaten. Şimdi bu o kadar güzel kokuyor ki yani bunu bu şekilde böyle kızarmış ekmek üstüne bile yiyebilirsiniz. İnanılmaz güzel. Sebzeleri de atıyorum.
Şöyle karıştırıyorum şimdi. Zaten baharatlama yapmıştım. Sadece tuzu yok. Tuzunu ekleyeceğim ama biber salçası var içerisinde. O yüzden böyle çok minik bir tatlı kaşığı kadar ekleyeceğim. Burada bir bulamaç var şu an. O bulamaç görüntüsü tabii ki yok olacak. Şöyle birazcık tuz ekledim. Bunu böyle karıştırıyorum. Görüntü böyle bayağı bulamaç gibi şu an. Ama bunu aldanmayın. Blenderlayacağım. Şimdi burada birazcık sıcak su hazırlamıştım, sıcak suyumu. Şimdi bir dakika, 1 litre kadar olacak sanırım. Üzeri çıkacak şu üzerine kadar. Zaten blenderdan geçirdikten sonra ekleme de yapabilirsiniz katı gelirse. Ben şöyle biraz daha ekleyip sonra işi riske atmayalım bence. Sonuçta çünkü çok sulu olmasındansa kıvamlı olması daha iyi. Çözümü var en azından onun. Şimdi bunun ben altını açıyorum. Kaynamaya başlayınca zaten işim bitecek buna çünkü sebzelerim pişmişti. Sonrasında da blenderdan geçireceğim ve servise sunacağız. Şimdi bu birazcık kaynadıktan sonra ben diğer işlemleri yapacağım. Şimdi çorbam kaynadı. Bunu pürüzsüz bir kıvam alıncaya dek blenderdan geçiriyorum. Tabii ses de tarife dahil. Tamamen pürüzsüz olacak. Sonrasında da servise geçeceğim. Evet, çorba pişti. Blenderdan geçirdim. Ben tekrar su eklememe hiç gerek kalmadı. Tam istediğim ölçüde, ne çok katı ne çok sıvı. İnanılmaz da güzel koku geliyor şu an. Şimdi böyle bir sunuma geçelim. Çorbamı alıyorum. Ben tavada kruton hazırlamıştım. Böyle biraz zeytinyağlı, naneli. Ondan biraz ekleyeceğim. Çok incecik bir böyle fesleğen kıymıştım. Çok az ondan ekliyorum. Ve domates çorbasının olmazsa olmazı, yerken biraz zorlasa da birazcık da kaşar rendeliyorum. Şöyle şimdilik bu kadar yeter. Yani gerçekten inanılmaz <laughs> güzel gözüküyor. Bir de tadalım. Çok güzel. Tuz da eklemedim ben. O tuz yeterli gelmiş. Denerseniz tarifi yorumlarınızı bekliyorum. Çok teşekkürler.